Çocukça gözyaşı bırakmadan ağlamalarım, sesim çığlık olmuşken kulaklarıma, ne kadar bağırdığımı duymaz yaptıklarım. Ellerimin yalnızca dokunması hafif titreklikte, incitmemek için harcarım tüm bensizliğimi. Sebebi yokken yaptığım şekli bozuk resmi, sonbahara adarım nedensizlikte. Durup dururken içimdeki tövbeden, kurtulmak isterim şeytana uyar gibi. Kimi zaman duyduğum çocuk sesini, sokağın ihtişamında ararım cümleleri. Ayak benimkisi, benden habersiz yürümek için, yolun sonu karanlık, yolun sonu görünmez. Yaşamın içine sakladığım karşılıksız sevmeleri, cümle yapıp ararım hep geçmişi. Karışık renkler kullanırım hayat resminde, koyu renkler ağırlıklı bir çember içinde. Dönüp bakınca sonradan çizdiğim resme, kendimi bulamam ben bu sonbaharlı gecede. Bir ağaç düşün ki dökmüş yapraklarını, karlar düşürmüş en son kalanları. Eğer başında bulmuşsa deli rüzgarı, kökünden tutup her yere savurmalı. Tuhaf geliyor değil mi yazdıklarım? Anlaşılmaz geliyor son mısralarım. Dünya yalancı cennet değil bunun burası, herkes kendince bir yabancı.
Neyimiz var ki neleri götürelim? Bir boşluğun içine resim çizelim. Renklerin ahengi uyum göstersin. Kim nerede durduğunu iyi bilsin. Babam geliyor aklıma hiç düşüncemde yokken, nasırlı elleri tutuyor ellerimi. Sonra annem beliriyor uzaklardan, yanıma sokuluyor bir melek gibi. Gördüklerim çoğalıyor sonradan. Ablalarım, can ağabeyim geliyor ardından. Gurbetliğimin çekilmez nefesi, karın güneşe direnmesiydi. Çekiyorum soluğu sonuna kadar, sanki hiç uzağımda değiller de yanı başımdalar.